Baba.
Benden kurtulacağını mı zannettin lan it oğlu?
Çok özür dilerim babacığım. Yapmak istemedim.
Ne istemedin? Öldürdün lan beni. Sen beni öldürdün. Şimdi sıra bende.
Baba yapma. Baba yapma. Baba yapma. Baba. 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 Aç gözlerini. Yalvarıyorum sana. Baba. Bunu kendine nasıl yaptın baba? Kimse yok mu? Yardım edin! Baba. Ne olur yardım edin! Babam canına kıymış. Baba! Ne olur ambulans çağırın. Babam intihar etmiş.
Tamam.
Baba.